Merhaba, bu videoda Community sürümünün kurulumu ardından Android SDK'nın ayarlanması ve SDK Manager'ın işlemlerini anlatacağım. Community ile birlikte gelen SDK 25 ama şu an güncel sürüm olan Android 10 29 SDK 29 istemektedir. Bu yüzden biz kullanıcılar, ortak, ortak belgeler, Embarcadero, Studio 20 katalog yapısından Android SDK ve NDK'yı kes deyip stüdyoya yapıştıracağız. Sonra bunların isimlerini, rakamları siliyoruz. Android SDK'nın içinden SDK Manager'dan Android SDK Build Tools 29 seçiyoruz. Android 10 API'den SDK platformu seçiyorum. Son olarak ekstradan Google USB Driver seçiyorum. Google USB Driver, Delphi'nin USB aracılığıyla takılan Android telefonunla arasında iletişim kurmasını sağlayan driver sürücü paketidir. Install diyoruz. Accept. Şu an iniyor. Evet arkadaşlar, bizim yüklememiz bitti. Android SDK'dan Build Tools'ta 29.03 geldi. Son sürümü yani. Bir de platformsa Android 29 geldi.
SDK'nın açılımı Software Development Kit'tir. SDK bir kütüphanedir. Delphi uygulamayı deploy edeceği işletim sistemine ait işletim sistemi ile ilgili SDK'ya yani kütüphane ihtiyaç duyar. Mac işletim sistemi için Mac SDK, iOS işletim sistemi için iOS SDK, Android işletim sistemi için Android SDK gerekir. Hem Android 32 bit hem de Android 64 bit için SDK ve NDK seçeceğiz.
Kaydediyoruz. Yeni bir Device Application projesi başlatıp ekrana buton ekliyorum. Telefon ekranına göre küçültelim. Telefon bağladık. Cihazımız algılandı. Android 32'den Target'tan Refresh. M2 geldi. Evet, ekranıma gayet güzel bir şekilde geldi.
Android SDK'yı silip yeniden kurmayı göstereceğim. Benim Android SDK yolum burada. Android 64 biti delete deyip evet diyorum. Sonra tekrar add deyip platform seç diyor. Benim Android 64 bit sildiğim için onu seçiyorum. Add new diyorum. Buradan ben Android SDK seçip klasör seç diyorum. Buraya da Android NDK seçip klasör seç diyorum. Meta tıklamışım. Evet. Şimdi next deyip finish diyorum. Benim şu an otomatik olarak dosyalarım geldi.